Medinilla çiçeğim açtı. Şu an Ağustos ayına girdik. Hava oldukça sıcak Ankara'da. Ve Medinilla çiçeğim açtı arkadaşlar. Bir yıldır bakıyorum Medinilla çiçeğime. Bir yıldır benimle ve gayet güzel, sağlıklı bir şekilde büyüyor. Bundan öncesinde iki tane çiçeğimi maalesef yanlış baktığım için atmak zorunda kaldım. Ama yılmadım. Bir tane daha almıştım bir yıl önce Bauhaus'tan. Ve e, buraya konumlandırdım. Bir kışı burada atlattık. Yazı da burada atlatıyoruz. Aydınlık, güneş gören ve sürekli camı açıp havalandırıyorum arkadaşlar. Çok sıcak olduğu zaman perdeyi çekiyorum. Ve sık sık da buhar makinesi çalıştırıyorum. Sabahları da fıs fıs yapıyorum. Ve bakın gayet sağlıklı ve güzel bir şekilde büyüyor. Yanına diğer çiçekleri de yerleştirdim ki birbirlerine nem oluştursunlar diye. Çünkü seralardaki koşullarla evdeki koşullar aynı değil arkadaşlar. Çok severek aldığımız çiçekler maalesef ev ortamına geldiğinde kötü oluyorlar, bozuluyorlar ve atmak zorunda kalıyoruz. Toprak değişimini ben aldıktan üç ay sonra yaptım arkadaşlar, saksı değişimini. İçerisinde kokopit, Hindistan cevizi ve solucan gübresi ekledim. Yeşil yapraklı bitkiler için toprak almıştım. Ondan güzel bir geçirgen bir toprak ayarladım ve diktim. Ve bir yıldır da aynı toprakta, aynı konumlandırdığım yerde gayet güzel büyüyor. Kanalımı yeni açtım. Bana destek olup abone olursanız da çok sevinirim. Ve yetiştirdiğim çiçekleri deneyimlerimle sizlerle paylaşmak isterim. Hoşça kalın.